Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar benim yapmış olduğum ve Ravza'nın yapmış olduğu. Ravzan böyle bakım şeyi yapmış. Ben de böyle Hello Kitty ve kıyafetlerini yaptım. Bugün bunu tanıtacağım sizlere. İlk olarak Hello Kitty'yi kenara alıyorum ve Ravza'nın yaptığıyla başlıyorum. Arkadaşlar bu arada neden nasıl bu kadar güzel çizdi? Bunlar arkadaşlar kağıt tabletin üstüne koyup aynı Toca Life World karakter çizdiğimiz gibi bu şekilde çiziyor. Bazılarını ben yaptım. Bunu, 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 bunu ve bunu ben yaptım. Kalanlarını da Ravza yaptı. Şimdi hepsini tanıtıyorum. Burada ilk olarak büyük Hello Kitty'li bir çanta, Hello Kitty diyorum. Çilekli bir çantamız var. Bu arkadaşlar bakım malzemelerini içine koyacağımız çanta. Yanında da benim yapmış olduğum küçük ayılı bir çanta var. O biraz da yapışkan pek yapamamış. Burada bu şekilde bir anahtarlık var. Böyle cüzdanı var burada. Burada da süsler var. Burada da bir anahtarlık var. Burada araba anahtarı var. Krem ve ruj var. Burada arkadaşlar bu şekilde bakım malzemesi var. Ravza bunu ne yaptı bilmiyorum ama herhalde bunu ve bunu ikisi aynı olduğu için bunları herhalde kolonya olarak kullanıyor. Burada da bir fotoğraf makinemiz var. Bunu da ben yaptım. Bu şekilde. Burada bu şekilde bir şeftalili kremimiz var. Bir süsü var. Burada bu şekilde benim favorim olan en güzel şey bence bu şu an. Burada böyle kirazlı mı vişneli mi bir krem var. Biraz daha sanırım bunu yüzü rahatlatmak için olan bir eşya olarak kullandı. Böyle yüzünüze sürüyorsunuz. Herhalde kremi veya köpüğü döktükten sonra sürüyorsunuz böyle. Burada da şeftalili kremin bir farklısı çilekli olan var. Buraya da Ravza lip balm yapmış. Bu şekilde çıkıyor ama aynısı burada tekrar oluyor. Koyalım. Burada da bu şekilde avokadolu bir şeyimiz var. Kremimiz var. Çok güzel yapmış. Evet, Ravza bitti. Bunu da zaten kolonya olarak kullanıyor demiştim. Bu şekilde kapağı açılabiliyor. Arkasında böyle desenler yapmış koyduğumuz yerlere. Ravza gerçekten bunu tabletin üstüne koyarak çizse de çok güzel yapmış. Ben çok bayıldım. Yani çok beğendim. O zaman şimdi benim Hello Kitty'me geçelim. Şimdi arkadaşlar bu arada ben mavi çizim defterimin üstüne yapıştırdım. Burada Hello Kitty'mizin kıyafetleri var. Birinci kıyafetimiz bu şekilde. Hello Kitty'ye giydirelim. Ben bu kıyafetle arkadaşlar bir kombin yaptım. O kombini size göstermek istiyorum. Bu şekilde beyaz bir ayakkabı. Benim favori kombinim bu kombin oluyor. İki tane favori kombinim var. Ve bu şapka. Çok tatlı olmuyor mu? Ben bayılıyorum bu kombine. Şimdi size bir kombin daha göstereceğim. Bu elbiseyle bu ayakkabıyı değiştiriyoruz. Bu elbiseyi giydiriyoruz. Ve bu ayakkabıları giydiriyoruz. Bu şekilde. Bu da çok tatlı. Şapkası da bu şekilde duruyor bu arada. Başka kıyafetlere kombin yapmadım ama onları da size göstermek istiyorum.
Bu şekilde bir haber geldi. Bu şekilde kurbağalı bir kıyafetimiz var. Bu şekilde bunu da herhalde ben pijama yaparım. Ev falan yaparsam yani pijama olur bu. Bu şekilde bir elbisemiz var. Çok tatlı burada bir tane çantası var. Bir tane de bu şekilde çilekli bir kıyafeti var. Bir de arkadaşlar bunun şu şekilde bir ayakkabısı var ama bu ayakkabı arkadaşlar giydirdiğinizde zaten kıyafet gibi oluyor. Çok büyük oluyor. O yüzden ben bu ayakkabıyı kullanmıyorum ama yine de burada duruyor. Kıyafetimiz de burada. Burada ben de bunları tabletin üstüne koyarak çizdim. Çünkü yani ölçülerini almak zor oluyor, kıyafet ölçülerini almak. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone yorum. Bay bay.